Kanalımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle sofralarınızın yıldızı olacak Batman usulü içli köfte tarifi vereceğiz annemle birlikte. Şimdi isterseniz başlayalım. Burada 4 su bardağı ince köftelik bulgurumuz var. 4 su bardağı şiş ekliyoruz.
2 tatlı kaşığı tuz da koyuyoruz. Ondan sonra bir kaşık yardımıyla malzemeleri şöyle bir karıştıracağım. Aynı bardakta 8 bardak su koyuyoruz. Suyumuz da sıcak ve ılık olacak. Çok sıcak koyarsak hamurumuz yumuşar. Güzel olmaz arkadaşlar. 8 bardak su ekliyorum. 8 bardağı su ekledim. Ondan sonra şöyle bir karıştırdım. Leğenimin kapağını kapatıyorum. Bir saate kadar dinlendiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bulgurlarımız pişerken annemle birlikte harcını yapacağız. Burada 750 gram kıymamız var. Bunu kavuruyoruz. Burada da 4 adet orta boy soğanımız var. Annem küp küp kesecek. Ben de bir yandan kıymayı kavuruyorum.
Kıymam suyunu çekti. 1,5 kaşık margarin ekliyorum kıymamı. Erinceye kadar kavuracağım. Ondan sonra soğanı ekleyeceğim. Evet, margarinim eridi. 4 tane soğanı ekliyorum. Soğanı çok zannetmeyin. Bizim oralarda bol soğanlı oluyor. Daha lezzetli oluyor. Soğanı da kavuracağım beraber. Evet, benim içim pişti gördüğünüz gibi. Şimdi tatlandıracağım. Baharatlarımı koyacağım. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir karabiber, 2 tatlı kaşığı da ismi aklıma gelmedi. 2 tatlı kaşığı da pul biber koyduk. Biraz da tuz koyuyoruz. Tuzunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Biz biraz acı seviyoruz. Baharatını çok koyuyoruz. Siz daha az koyabilirsiniz dilerseniz. Ve içim bu şekilde hazır. Soğutmaya bırakacağım. Biraz şöyle bir malzeme iç içe geç. Evet arkadaşlar, bulgurumuz şişti. İçimi de ayrı bir kaba aldım böyle soğutmaya. Böyle yoğuruncaya kadar daha çok güzel soğuyacak. Üstüne bir tane yumurta kırıyorum bulgurumun üstüne. Ondan sonra 2 kaşık kadar da un koyacağım. Koymayabilirsiniz de. Ben böyle birazcık koyacağım. Bu kadar yeterli benim için. Ondan sonra bunu yerde işlem yapacağım. Evet, sofra bezimi yere serdim. Yanıma da ılık bir su aldım. Hemen böyle yoğurma işlemi başladım. Yoğuracağım bakalım. Biraz uzun sürer. 15-20 dakika yakın yoğuracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Yaklaşık 10 dakika yoğurdum. Şimdi mandalina büyüklüğünde toplar elde edeceğim. Yuvarlatacağım önce. Ara ara parmaklarımızın ucu şöyle bir suya batırıp böyle yuvarlatıyoruz. Biraz büyük oldu bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplarımı hazırladım. Hemen içli köftemi yapmaya başlıyorum. Parmağımı şöyle suyun içine bandırıp el avucuma böyle bir şekil. Ondan sonra içli köftenin parmağımın ortasında bandırıyorum. Bastırıyorum yani. Daha sonra parmaklarımı şöyle bu şekil açıyorum. İnceltiyoruz bu şekil. Zor bir işlem değil. Zor görünse bile Nehir bile yapıyor. Kendi öğretiyor değil mi Nehir'cim?
Evet.
Ondan sonra harcımızı böyle kaşık yardımıyla biraz daha içimizi böyle düzeltiyoruz. Sonra suya böyle parmağımızı bastırıp iç tarafta şöyle ıslatıyoruz. Bu şekil böyle kapatıyoruz. İçli köftemiz hazır. Bu şekil böyle suyla düzeltiyoruz. Bu kadar. Bir tane daha yapayım. Bu arada içimiz soğuk olacak. Hepsini bu şekil yapıyoruz. Bir tane daha yapayım.
Bu kadar gördüğünüz gibi. Bir tane yuvarlak da yapayım isterseniz. Yuvarlak da aynı şekil. Yuvarlağı da bu şekil yapıyoruz avucumuzla. Şu ortasına biraz onu alıyoruz. Suyla böyle ıslatıyoruz. Bu şekil. Evet arkadaşlar, içli köftelerimin hepsini bitirdim. İlk yaptıklarımı şöyle üstüne bir bez örtmüştüm. Burada kaynar suyum var. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Hatta 3 tatlı kaşığı da koyabiliriz. Ondan sonra yarım limon suyunu koyuyoruz suyuna. Şöyle bir karıştırayım. Ve içli köftelerimizi içine atıyoruz. Yavaş yavaş suyun içine böyle bırakıyoruz. Tencereme 15-20 tane atacağım. 15 tane içine attım. Şöyle bir kevgirle şöyle bir yavaştan böyle. İçli köftelerimizi kaynamaya bırakıyoruz. Üstüne çıktığı zaman içli köftelerimiz kaynamış oluyor. Bu arada diğer geri kalanları da üstünü örtüyoruz bezle. Evet, içli köftelerim kaynadı. Gördüğünüz gibi üstüne çıktı. Şimdi ben bir kevgir yardımıyla yavaşça alıyorum. Bu şekil. Suyumu değiştirmeye hiç gerek yok. Aynı suyla gene 15 tane içine atıyorum. Aynı şekilde kaynatıyoruz arkadaşlar. İçli köftelerin hepsini bu şekilde kaynatacağım. Evet arkadaşlar, içli köftelerimi hepsini haşladım. Üstünü bir temiz bezle örttüm böyle çatlamasın. Gördüğünüz gibi hiçbirisinde çatlama ne bir şey oldu. 3 tane yumurta kasem aldım. Güzelce çırptım. Yağımı da tavaya aldım. Ben bunları kızartacağım. Biz kızartılmış seviyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel oluyor. Biz böyle seviyoruz daha doğrusu. Ondan sonra yağım kızdı. Yumurtaya içli köftemi bandırıyorum. Ondan sonra yağımın içine atıyorum.
Evet, içli köftelerim kızardı. Hemen alıyorum ayrı şeye. Geri kalanı hepsini bu şekilde kızartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içli köftelerimi kızarttım. Nehir'cim de salçalı sevdiği için biraz da salçalı yaptım. İçine biraz nane biber ekledim. Bunu da üstüne gezdireceğim bunları. Nehir salçalı daha çok seviyor. İsterseniz salçalı, isterseniz de kızartma şeklinde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Her iki şekilde de çok lezzetli oluyor.
Evet arkadaşlar, içli köftelerimiz hazır. Üçüsü de harika görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Arkadaşlar, tadı çok lezzetli olmuş. Annem bu yemeği de çok güzel yapıyor. Sizlerle de paylaşmak istedim. İçli köfte en sevdiğim yemeklerden bir tanesidir. Tadına bayıldım. Siz de bu lezzeti tatmalısınız ve yapmalısınız. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.